Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda internetten online bir şekilde nasıl web siteniz için, iş yeriniz için, markanız için nasıl logo oluşturabileceğinizi göstereceğim. Basit yöntemleri kullanacağız. Tamamen ücretsiz olacak. Hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim.
I'm the bad guy. I'm the bad.
Videomuza geçmeden önce hala değilseniz kanalıma abone olup daha fazla video için videoyu beğenip yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmayın. Şimdi açıklama kısmında verdiğim siteye geldiğimizde ücretsiz online logo yapabileceğimiz iki adet web sitesi vardı. Ben bunu bir adete düşürdüm çünkü ikinci web sitesi ücret gerekiyordu, para gerektiriyordu. Ben ücretsiz siteyi buldum. Sizler için hazırladım. Buradan site linkine tıkladığımızda bizi böyle bir web sitesine atıyor. Buradan herhangi bir kayıt işlemi, yok yani. Buradan siteye kayıt olmadan logomuzu yapacağız. Şimdi siteyi açtığımızda böyle bir yer geliyor. Bu logo rastgele bir şekilde geliyor. English kısmını Türkçe'ye çeviriyoruz. Sitenin Türkçe dil desteği de var yani. Buradan sembol ekle, yazı ekle, şekil ekle, kartlar, resim yükle gibi seçeneklerimiz mevcut. Şimdi bize verdikleri şu logoyu ben şimdilik şuradan çıkarmak diyerek siliyorum. Your logo text. Bunu da kaldırıyorum. Böyle bembeyaz bir sayfamız oluşuyor. Buradan yazı ekle kısmına geldi. Bir metin girin diye bir bize bölüm verdi. Bunu ortalıyorum. Buraya çift tıkladığımda buraya yazı girebiliyorum. Buraya mesela ben web site eğitimlerinde açtığımız web sitesine logo yapacağım. Şunu da hemen gösterelim. Teknorive diye logo yapacağım. Şimdi ben teknoloji sitesi için şöyle Teknorive diye yazdım. Bunu şöyle hepsini seçtiğimde buradan bir yazı fontu seçelim. Yazı stili seçelim. Tam teknoloji sitesine uygun bir logo yapacağım için böyle daha çok teknolojiye uygun bir font olsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Şu Rive'nin şunu da küçültelim. Tekno Rive olsun. Tamam. Logoda zaten en önemli şey logonun yazı stili, fontudur. Eğlenceli bir font olsun. Hem teknoloji hem eğlenceli. Sitede daha hoş gözükecek bir font olursa benim için daha iyi olur. Bu fontu kullanacağım çünkü sitemde. Mesela bu font çok güzel. Tam istediğim gibi. Bu şekilde yazı oldu. Sitem sarı temaya uyumlu. Sarıya uyumlu renklerden birisi de mavidir. Ben böyle bir mavi renk olsun istedim. Mavi rengimiz oldu. İstersek bunu sarıya tekrardan çevirebiliriz. Şimdi yazımızı yazdık, yani markamızın, sitemizin vesaire adını yazdık. Şimdi buraya bir sembol ekleyelim. Logomuzun uyumu olsun. Sembol ekle kısmına geldik. Buradan kategori seç diyor. Burada bir sürü kategori var. Benim sitemin kategorisi teknoloji olduğu için buradan teknolojiyi buluyorum. Teknoloji burada. Buldum teknolojiyi. Teknoloji kategorisinden bir tane simge seçeceğim. Logo seçeceğim.
Aşağıya geldiğimde bir sürü logolar, simgeler yükleniyor. Buradan daha fazla kategoriden daha fazla simge bulabilirsiniz. Ben buradan imleç simgelerini kullanmak istiyorum. Gerçekten çok güzel duruyorlar yani. Şu çok güzelmiş. Bunu tıkladım. Şöyle bir tekrar bakalım. Tamam, bunu beğendim. Bunu alacağım. Şunu delete yapalım. Şunu silelim. Gördüğünüz gibi logomuz geldi. Şimdi ben bunu biraz küçültüyorum şöyle. Küçülttüm. Hatta birazcık büyük olsun. Tamam. Yazımın sol tarafına ekleyeceğim. İsterseniz yukarısına eklersiniz, sağına, soluna, aşağına falan, o size kalmış. Yazımın soluna ekledim. Şimdi ben bu logonun her türlü rengini ayarlayabiliyorum. Şu dış çizgisini, iç çizgisini, iç kısmını tıklayarak ayarlayabiliyorum. Ve ben iç kısmının rengini beyaz yapacağım. Tamamen beyaz olsun. Ekstra renk karmaşası istemiyorum. Bir de yazım rengiyle logomun rengi, simgemin rengi aynı olmasını istiyorum. Şuradan kopyaladım. Renk kodumu simgeme tıkladım. Buradan renk kodunu yapıştırdım. Bu şekilde bir şey ortaya çıktı. Logo ortaya çıktı. Bunu birazcık daha büyütelim. Bunu da şöyle büyüttüm. Bu şekilde logo yapmış oldum. Siz firmanız için daha farklı logo elde edebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ben web sitem için logo yaptım. Şu şekilde boyutunu da ayarladım. Gördüğünüz gibi şu anda logom hazır, benim siteme yüklenebilir yani. Ben bunu kaydedeceğim. Nasıl kaydedeceğim diyorsanız arka plan rengini de bu arada ayarlayabiliyorsunuz şu şekilde istediğiniz gibi. Ben beyaz kullanacağım. Ön izleme dediğimizde burada da tişörtün üstünde nasıl durduğunu, kupanın üstünde nasıl durduğunu bilgisayarda falan görebiliyorsunuz. Buradan indir butonu bastığımızda e-mail adresimizi soruyor. E-mail adresimize, Gmail adresimize veya mail olarak kaydettiğimiz, yaptığımız logoyu bize yolluyor. Ben buradan hemen mail adresime girdim. Kaydet ve ilerle dedim. Şu anda yükleniyor. Bekliyoruz. Evet. Şu anda logonuz gönderildi diyor. Verdiği linkten ise daha sonra logomuzu tekrardan düzenleyebiliyoruz. Ben şu an hemen Gmail adresime girdim. Gördüğünüz gibi logomuz gelmiş buraya. Tıkladık buraya, dosyamızı ziplemiş. Şöyle indirelim. Gördüğünüz gibi logomuz gelmiş. Şöyle bir açalım. Gördüğünüz gibi logomuzu PNG şeklinde bize sunmuşlar. Çok da güzel olmuş yani. Şöyle hemen logomu seçtim. Şöyle kaydettim. Sitemize hemen bir gidelim bakalım nasıl durmuş. Ve bir de şu yazıyı da bir silelim hemen. Şöyle logoyu düzenle dedim. Başlık ve açıklama yerine dedim. Kaydedelim tekrardan.
Yenilediğimizde gördüğünüz gibi çok sitede de çok güzel durdu, yani şahane durdu. Sitenin temasına uygun bir logomuz oldu. Siz de internetten ücretsiz bir şekilde logonuzu tasarlayıp indirip kullanabilirsiniz. Bu şekilde, yani basit, bayağı basit. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hala değilsiniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmayın. Kartlardan diğer eğitimlerimizi, eğitim serilerimizi bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Care less and you can give them my best, but just no.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.